Hacer Ölmez efendim. 21 yaşında, hayatının daha baharında genç bir kız. İşte fotoğrafı. O da birçok yaşıtı gibi kulağında bir kulaklık, yüksek sesle müzik dinlerken scooter kullanmayı seviyordu. Sakarya'da yaşayan Hacer Ölmez'i öldüren de maalesef işte bu oldu. Genç kızın bir anlık dalgınlığı onu canından etti.
Kapalı olan bariyerden elektrikli scooter'la geçmeye çalıştı. Kulaklık yüzünden trenin kornasını da duymadı. Hatalar silsilesi 21 yaşındaki Hacer Ölmez'i ölüme götürdü. Sakarya'da akşam saatleriydi. Genç kız altındaki scooter'la hemzemin geçide geldiğinde Gebze Adapazarı arasında sefer yapan tren hareket halindeydi. Bariyerler kapalıydı. Hacer'in trenin geçmesini beklemesi gerekiyordu. Ama onun acelesi vardı. O acele 21 yaşındaki Hacer'i ecele doğru sürükledi. Bariyerlerin altından geçerek yoluna devam etmek istedi. Bu onun ilk hatasıydı. Kulağındaki kulaklıksa trenin kornasını duymasını engelledi. Acı acı çalan kornayı Hacer hariç çevredeki herkes duydu. Hızla gelen tren ona çarptığında yapılacak hiçbir şey kalmadı. Genç kız trenin altında kalarak feci şekilde can verdi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Feci kazanın ardından çevrede geniş güvenlik önlemi alınırken tren seferleri de durduruldu. Hacer'in cansız bedeni Sakarya Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken polis olayla ilgili inceleme başlattı.